Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz yine yeniden. Benim diğer hesabım. Bununla beraber oynayacağız. Şimdi başlayalım. Sesini de kısayım benim sesim gelsin diye. Mortis'e çok zor oluyor bir de. Zor ya. Öldüğün çık koymuş adam. Bot ya arkadaşlar, yeni çıkardım ya Mortis'i. Ananı avradını. Bir daha son vuruş. Tamam. Çok iyiydi. Birazcık açayım. Lan. Ya of. Dolacak şimdi. Keşke şu Mortis'in dolmasını azaltsalar bir. Lan yanlış yere yaptım. Yapma. Hayır. Ben bir şey yapmadım. Ay vallahi bir şey yapmadım. Ben şimdi bunu nasıl öldüreceğim ya? Neyse çok uğraşmak istemiyorum. Ayı. Abicim bak. Sen git. Şeli'ye git. Şeli'ye git. Beni daha fazla delirtiyorlar ya beni. Jesse abla ne yapayım be? Mortis abiniz geldi. Sağ. Çok iyiydi. Şimdi azar azar geliyor. Böyle fazla fazla biriktireceğim. Tekrar oynuyor oynuyor. I'm the best night. Kırmak istemiyorum seni. Şimdi bunlar gelsin. Heh, kır bir tane daha. Şunu da kır. Hop, ulti ağır olur bak. Sana bak anam ya Rabbim. Poco. Ne yapayım be? O benim yüküm. Sen hayırdır benim yükümü çalmaya çalışıyorsun. Lan Jackie. Vallahi ben bir şey yapmadım ya. Hii. Abo, nasıl tutuyordu var ya. I'm the best night. Ne, bekleyin arkadaşlar. Videoyu durduracağım arkadaşlar. 5 dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, kazandık. Şu kapıyı örteyim. Ses gelmesin.
Oğlum ters döndü lan, bir anda korktum. Ortaya gideceğim. Ya da Daryl'a saldırsam diyorum. Daryl, şunu kırar mısın? Ne olur. Kır. Allah'ını seviyorsan. Ya bana vurma işte. Ben kaçabilirim. <gasps> Gelme. Gelme. Gelmez. Neden okunuyor? Salak Rico gitti kutulara kullandı ultisini. Ha, gitti gitti orada mı kullandı şimdi? Aa, internet saçmalama. Oğlum ne oldu, ne yaptım lan ben? Tamam git. Tamam, tamam. Hayırdır be? Anam pardon pardon pardon. Ya Mortis'im var ya. Bazenleri seviyorum, bazenleri sevmiyorum. Aa, ne parça night. Son iki kişi. Kaçmayın. Mortis'in ultisini çok seviyorum ya. Can azaldığı zaman vuruyorum. Hem can kazandı. Hasar veriyor. Şimdi Brock, yok Jack. Hangi karakter kalmıştı? En çok şuraya saklan. Aa, Daryl kalmış. Uç lan. Gel. Bak bir yandan da korkuyorum. <laughs> Gitti nasıl öldüm ha. Evet arkadaşlar, bekleyin. Ben şimdi kardeşimi yanıma alacağım. O bu arada doldu. Bekleyin, kardeşimi yanıma alayım. Evet arkadaşlar, kardeşim maç yapıyordu. O anda da telefon kapandı. Gelemedi yanıma. Kardeşimin hesabı da şu. Adem adı. Şöyle hesabı var. Evet, biz devam edelim. Barley'i hemen öldürmek istiyorum. Niyeyse herkes Barley'i öldürmeye çalışıyor. Ana dur, birisi beni çağırıyor. Geldim geldim. Ne yapayım be? Jesse ablacığım, şuna sıkar mısın? Ya mal, hepsini sen al demedik. Cana bak, cana bak, cana bak. Ablacığım vallahi ben bir şey yapmadım ya. Şuna bak, inatla hala bana.
Bu fake. Ya. Ya bir git git git. Yapma ne olur yapma ne olur yapma. Ne olur. Tamam çok iyi. Yerimiz çok iyi. Sık. Heh. Gel lan buraya hayvan oğlu hayvan. Devam edelim böyle gene aynı. Şeli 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 şele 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 şeli dodu mami. <laughs> Şu iki kutuyu da almak istiyorum. Acaba şu kutuları kaç cephanede öldürebilirim? Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Dörtte bitti. Dörtte bitirelim. Altı yüküm var. Ya bot gelmesin istemiyorum ama botlar olsun lan. Oynayamam yoksa Mortis'te. Çıka çıka Mortis çıktı. Ben de Leon bekliyordum. 36 yazdı, 2 yazdı. 36. 36 altın verdi, 2 yazdı büyük kutudan. Senin ultin de aynı bizim. Basma basma ultini. Bu ne ya? Kasıntıya bak, hiç kasma, şimdi mi kasıyorsun? Tamam sen öldün. Bye bye. Tamam altın kutu oradan geldi. Devam ki. Arkadaşlar. Yorumlara ID'nizi yazın da istek atayım. Tabi çok fazla bekleyen isteğiniz yoksa. No diyor bak. Selamun aleyküm adım Azrail. I'm the paraşüt night. Ana. Kayıt devam ediyor değil mi? Vallahi. Şu ortadakileri çalmak istiyorum. Pat. Pat. Devam ki. Son iki kişi kalmış. Ok. Lan o adam mıydı? Ben bilmiyordum. Hoş köpek. Ya gel. Ana nasıl vurdum lan? Ya yanlışlıkla çıktım. Böyle bir şey olur mu? Şununla bir kere oynamak istiyorum.
Evet, evet bekleyin. Ana arkadaş olduk, gel. At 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 at. Ya yapacağın işi. <laughs> Ayıyı oraya atsaydın keşke. Ayı öldürür müsün lan? Düşünmüyorum. Hadi. Yes. Bulvar atma. Ya bütün herkes No. İkisine de vurdu. Ya mal gibi oraya. Brock abi. Brock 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 Brock. Bırak. Şıp şıp. Su sesi. Öleceğim öleceğim dur. Git. Aha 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 açıldı açıldı. Ha kullan. Tamam çok güzel. Hayır hiç güzel değil, hiç güzel değil, hiç güzel değil. Ya yapma ya, beni niye hep buraya da? Mezarcı abi bana. Royal Pasal abi. Mal gibi niye oraya atıyorsun ya? Ya hayır hayır at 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 hayır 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 at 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 bir şey yok bir şey yok. Yes. Yeah. 20 saniye. Ben neredeyim oğlum? Gerizekalı atsana. İlla kendisi atacak ya. Neyse at hadi bakayım. Bir şey kazanamadık. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kulübümüze gelmeyi unutmayınız. Böyle bu çok güzel bir isim. Buradaki etiket yazın. Şu baştaki etiket koymayı unutmayın. Yazın, gelin. Beni mutlu edersiniz. Başkan benim. Neyse. Bay bay.